Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Başlıktan da anlaşılacağı üzere yine bir fırsat videosuyla karşınızdayım ama böyle bir ekstrem bir durum var şu an. Böyle hızlıca alelacele hazırladığım, daha doğrusu hazırlamaya karar verdiğim bir video. Şu an haftalık değerlendirme videosunu hazırlıyordum normalde. Geç saate kalmıştım gerçi. Bir de biraz böyle enerjim düşükmüş gibi, sesim kısık gibi çıkıyor olabilir. Şu an saat 2'ye yaklaşıyor gece. Onun için biraz fazla gürültü yapmamak için de böyle konuşuyorum. Fiyatlar korkunç derecede zamlanmaya başladı. Bir de acayip zamlar da görmeye başladık. Onun için etrafta böyle iyi fiyatlandırmada olan şeyler falan hepsini bir toparladım. Onunla bunları sizlere bir göstereyim dedim. Onların da zaten 2-3 günlük falan vakitleri var bazılarının. Uzun vakitleri olan da olabilir. Bakarız ne kadar süreleri olduğuna. Onun için hemen sizlere duyurmak istedim bunları dostlar. Artık zaten son fırsat. Yani bunlardan sonra iyi fiyatlar, böyle fiyatları belki yani böyle işte bir yerlerde platformlarda kod buluruz. İşte Gambillet var, Void var, Etail var. Orada belki şeyler görürüz. Ekstra kodlarla falan bir şeyler buluruz. Ha, onu bilemem. İleride belki karşımıza çıkar. Ama onun dışında normal platformlar için artık gördüğünüz gibi şurada elimle yapıyorum. Şurada gördüğünüz gibi fiyatlar artık yani buna alışmak bile imkansız. Yani Rockstar'ın şu yaptığı fiyatlandırma çok gerizekalı, çok salakça yani. Red Dead Redemption 2 tamam çok güzel oyun, sanat eseri diyoruz, bilmem ne diyoruz. Tamam da yani 550 TL civarında falan arttırılmış olsaydı da ona da kabulüm bak. Derim ki yani tamam normal bir fiyatlandırma derdim ama 1150 lira yahu. Red Dead Redemption 2 de artık eskidi zaten sonuç olarak. Yani 1150 lira. Yani şey diyecek olanlar da var olacaktır büyük ihtimalle. İşte Definitive Edition gibi bir paket 1150 TL'den çıktı 575'e indi filan. Red Dead Redemption 2 için normal bir fiyat diyecekler olabilir. Onlara da en içten duygularımı gönderiyorum. Anlıyorlardır herhalde. Yani Ultimate Edition 1700 lira. Bak Diablo'yu da geçti. Diablo 4 1600 lira ya. 1600 lira da en yüksek paketi. Bak onu da geçmiş bu arada. GTA'nın 550 TL olması tamamen zaten saçmalık. <laughs> Tamamen aptalca bir şey. Yani GTA hadi satıyor olmasına alışkınım falan demiştim ama 74 TL'ye iniyordu. 550 TL. %80 indirime girse 110 TL'ye düşecek en fazla. Bunların değerlendirmesini siz yapın artık ve büyük firmalar içinde zaten Xbox da arttırdı biliyorsunuz fiyatları. Onu koymadım buraya. Biliyorsunuzdur kaç gün oldu zaten. O da yüksek, bayağı yükseldi. 700 liralara falan geldi. Yani 60 liraya sattığı Gears 700 liraya falan vurdu herhalde. Ya da Halo Master Chief Collection da aynı şekilde. Çok yükseldi fiyatlar. Onun için büyük firmalar için her an böyle fiyat zammı yapabilirmiş gibi düşünün arkadaşlar. Güzel fiyat olduğunu gördüğünüz zaman da ve almayı da düşünüyorsanız, bütçeniz de uygunsa kaçırmayın. Bu kadar bitti. Yani basit. Bu kadar basit. Ben eli kulağında olarak düşündüğüm Sony var mesela. Büyük ihtimalle yakın zamanda Sony oyunlarına da bir zam bekliyorum. Bekliyorum dedim, tahmin ediyorum. Ya Sony bu kadar büyük firmanın şey yaptıktan sonra Sony'de aşağı kalacağını zannetmiyorum. Evet, onun için hemen şey yapalım. Bir fiyatlara bakalım neler varmış. Biliyorsunuz Witcher için daha geçen günkü içerikte de söylemiştim, göstermiştim zaten. Zam geldi. Complete Edition 400 TL oldu. Tam tamına 400 TL oldu. Epic Games'te hala eski fiyatındaydı ve indirim de yapmışlar.
Böyle bir fırsatı değerlendirmiş herhalde Epic Games tarafında mı artık bu, yani buranın zamlanmamış olması ve hala eski fiyatından bir de üstüne indirim yapılmış olması, Steam tarafı yükselmiş olmasına rağmen bu bir fırsat değerlendirme de olabilir. Böyle bir son bir kıyak da olabilir. Onun için yani hala almamış olan varsa ki yani <laughs> zor, zor bir ihtimal diye düşünüyorum ama hala almayan varsa, Witcher'dan bahsediyoruz. Her ay indirime giren bir oyun. Hala almayan varsa artık bu son fırsat. Bence son fırsat. Bu da indirimini yapacak. İndirim bittikten sonra zamlandığını göreceğiz arkadaşlar. 15 TL. Kaçırmayın derim. Yani Epic Games'miş, bilmem neymiş, platform şuymuş, buymuş. Takılmayın hiç. Zaten o Epic Games eleştiren arkadaşlara da katılmıyorum ben. Yani şey yok neymiş efendim işte çok yavaşmış. Neymiş efendim işte ya şey atölyesi yokmuş. İşte şey arkadaşları göremiyormuş. O da çok saçma zaten. Arkadaşlarına hava atmak için mi oyun alıyorsun? Oyun oynamak için mi oyun alıyorsun? Arkadaşları göremiyormuş da işte bilmem paylaşamıyormuş ekran görüntüsü de bilmem ne bilmem ne bir sürü şey. Hiç gerek yok. Ucuz oyun, platforma bakmayacaksın. Zaten giriyorsun Epic Games'e, start'a basıyorsun, çalışıyor. Bitti. Epic Games'le bir daha alakan kalmıyor. Bu kadar basit. Evet, Cyberpunk için de yine aynı şey geçerli. Epic Games'te arkadaşlar eski fiyatında ve hep her zaman indiği fiyatı zaten 124,5 TL'ydi. 125 TL. Bu fiyata iniyordu. Yine bu fiyata inmiş. Bu da büyük ihtimalle dediğim gibi indirim bitiminden hemen sonra zamlanacak oyunlardan birisidir. Ya zamlandı zaten de yani Epic Games'te de zamlanacaktır. Epic Games'te de yine 500 TL'yi burada görürüz. Witcher'da 400 TL'yi görürüz büyük ihtimalle. Onun için değerlendirin derim. Gördüğüm iyi fiyatlardan birisi daha burada Mafia Definitive Edition ve diğer Mafia Definitive Edition oyunları trilogy olarak düşünürseniz eğer, mesela şöyle bir fiyatlandırma var. Trilogy Epic Games'te 149,5 yani 150 TL diyelim ama tek tek aldığınız zaman 123 TL'ye geliyor arkadaşlar. 90 lira burada. İşte küsuratları da sayarsak 123 TL. 16 lira burada. 16 lira burada. Hepsini topladığınızda 122, küsuratları da topladığınız 123 TL'ye gelmiş oluyor. Arada ne kadar? 27 TL fark var. 27 TL'de başka bir şey alırsın. İlla almak zorunda değilsin tabii ki. Yani böyle de bir şey fırsat şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii yine Epic Games şu şey Steam fanatikleri diyeceklerdir ki ya Epic Games ya aradan alınmaz filan diyecek olanlar illaki vardır. Onlara da cevabım burası olacak. Humble Bundle'da eğer isteyen olursa 149 TL, yani oradaki normal yüksek olan fiyattan Steam Key olarak satıyor burada Humble Bundle. Bunun da 4 günlük süresi var dostlar. Ha, sürelere bakmadık. 16'sı diyor. Yani bayağı bir zaman varmış. Evet. Şey için Epic Games'te Witcher için, Cyberpunk için bayağı bir zaman var. Mafia için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bir haftalık bir süre var burada. Yine aynı şekilde diğer mafya oyunları için de öyle. Yine Trilogy için de öyle. Burada daha kısa bir süre var. 4 gün 18 saatlik. Büyük ihtimalle ben videoyu paylaştığımda daha da kısa olacaktır. Büyük ihtimalle bu saatlerde bilmiyorum, paylaşırım belki tabii. Onu da bilmiyorum. Bunun dışında Red Dead Redemption için de güzel bir fırsat var dostlar. 98.67 Steam'de birkaç gün önce olan, zamlanmadan önceki olan fiyatına düşmüş durumda. Ancak burada Steam Key olarak değil, Epic Games Key olarak veriliyor. Hani burun kıvıracak olan varsa da gitsin Steam'den 1150 TL'ye alsın. Ne diyeyim yani. Ona da Laf söyleyip işte ya Epic Games ya çöp, Epic Games'ten alınma ya filan diyecek olan varsa böyle ağzında geveleyerek bir şekilde büyük ihtimalle öyle konuşuyorlardır diye tahmin ediyorum. Orada duruyor, Steam'de duruyor, 1150 TL, buyurun alın. Bunun dışında arkadaşlar çok fazla belki içeriğimde son zamanlarda Ubisoft, yani Ubisoft belki de zam yaptığına pişman olmuştur. O kadar çok fazla Ubisoft indirimine denk geldim ki burada 3 ayrı platformda Ubisoft indirimi göstereceğim arkadaşlar. Hepsine tek tek bakın. Almak istediğiniz bir oyun varsa, hala kaçırdığınız bir oyun varsa değerlendirin derim. Hem Oyun4'da ben hepsine ayrı ayrı göstermeyeceğim. Hem Oyun4'da hem GameBillet'te hem de Play Store'da 3 platformda ayrı ayrı Ubisoft indirimleri var arkadaşlar. Dediğim gibi en iyi fiyatlara bakın. Play Store biraz daha yüksek kalıyor sanırım ama Play Store'un da şöyle bir güzelliği var. Eğer Türk Telekom abonesiyseniz faturanıza taksit olarak böldürebiliyorsunuz. 12 taksite kadar Türk Telekom müşterileri buradan taksitle alabiliyor. Öyle bir avantajı var. Yani fiyat diğerlerine göre belki pahalı kalıyor ama taksit avantajı var. Buraya baktığım zaman da bazı oyunlar işte Game Billet'te, bazı oyunlar Oyun4'da düşük gördüm ama Oyun4'daki fiyatlar çoğunluğu Void fiyatlarına falan benziyor hatta. Void'un böyle Buy 20 koduyla indirdiğimiz fiyatlar var ya, onlara benziyor hatta. Ben de oradan almaktan vazgeçtiğim iki tane şey vardı. Belki buradan alırım, bilmiyorum. Bunu hemen göstereyim. 2 gün, evet, bunun 2 gün süresi var. Yani büyük ihtimalle ben videoyu paylaştım. 2 gün falan süresi kalmış olacak. Burada süre var mı? Hemen bir tane oyuna girelim bakalım indirim için. Bunun daha kısa süresi varmış. Hatta büyük ihtimalle ben videoyu paylaştığımda çok kısa saatleri kalacak filan. Onu değerlendirirsiniz artık. Her oyun için aynı mı? Başka bir oyun bakalım Anno dışında. Ne diyelim? Brotherhood diyeyim bakayım. Evet, bütün Ubisoft oyunları için çok çok kısa bir süre kalmış. Burada da Play Store için de 3 gün süre kalmış arkadaşlar. Spider-Man için de bir indirim var. O da Etail'da bir ekstra kod paylaşılmış. Spider-Man için şu anda Steam'de indirim var. 334 TL iniyor. Burada ondan daha iyi fiyata bir de kodla indirim alabiliyorsunuz. Spider-Man Spider-25 koduyla arkadaşlar 200 TL iniyor. Miles Morales de aynı şekilde buraya koymadım sepete. O da 250 TL iniyor kodla. Onda da Miles-25 sanırım. Ama tabii ki ben 250 TL'ye bile Miles Morales oyununu tavsiye etmiyorum. Çünkü Spider-Man oyununun 3'te 1 gibi bir süresinde, yani DLC gibi bir oyuna Spider-Man oyunundan daha fazla para vermeyin derim. Tabii tercih sizin. Ben sadece tavsiyede bulunuyorum. Yani 250 TL etmez oyun. Ama tabii zamlanma durumları da var. Başında da söylediğim gibi ben sıradaki oyunların büyük ihtimalle şimdi indirime de girdiği için onun için düşünüyorum. Spider-Man oyunları falan indirime girdiği için büyük ihtimalle böyle Sony bir hamle yaparmış gibi geliyor bu aralar. Hiç belli olmaz tabii ki ne olacağı. Bu arada Etail'da Last of Us bir de Last Etail koduyla 450 TL'ye de iniyor. Erken siparişte onu da alabiliyorsunuz. Onu da aklınızda olsun. Son 4 tane oyun öyle sağda solda muhabbetleri geçti diye burada daha güzel fiyatlar, mesela Subnautica için daha güzel fiyat buldum diye koydum. Zaten zamlandı. Zamlanacak diye bir şey değil. Zaten zamlandı. 200 küsür, 259 TL mi ne, öyle bir şey oldu. O da çok saçma fiyat Subnautica için. Şu an 42-47 TL'den satılıyor dostlar. Bir de 2023 GB5 olması lazım. 2023 GB5 kodunu yazarsanız da %5 daha indirim yapıyor. Yani 40 TL falan gelmiş oluyor. Onu da aklınızda bulunsun. Bu 3 tane oyun için de sağda solda çok fazla konuşuluyor. Zam gelebilir şeklinde. Onun için koyayım dedim. Emin değilim ama güzel fiyatları var. Onun için de haberiniz olsun arkadaşlar. Conan Exiles 30 TL'ye inmiş. Complete paketi de 165 TL. Nioh oyunları çok fazla zam, çok fazla indirime girmeyen, her zaman indirimle karşılaşamadığımız oyunlardan ikisi de indirimde şu an. Nioh Complete Edition çok iyi bir fiyatta. 19.25, yani türü sevenler için söylüyorum. Ben Souls-like oyunları hiç sevmem. Yani çok müthiş oyunlar olmasına rağmen yine de almayı düşünmüyorum. Ve Nioh 2 yine Complete Edition olarak 150 TL'ye satılıyor dostlar. Bunlar da dediğim gibi etrafta zam gelebilir diye konuşulan oyunlardan olduğu için eklemek istedim. Zaten sabah olduğunda ben hem haftalık değerlendirme videosunu hem de bir tane indirim videosu hazırlayıp onları da servis edeceğim sizlere dostlar. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi bazılarının çok çok kısa süreleri var. Ben hazırlayıp gece de olsa hiç fark etmez hemen paylaşmayı düşünüyorum. Hani buradan zaten çok böyle izlenme kaygısıyla paylaşmayacağım bunu. Tamamen sizin işinize yarasın diye paylaşıyorum. Onun için de ne zaman paylaştığımın çok önemi yok gibi gözüküyor. Yani yapabilirsem eğer. Olmazsa sabah böyle erken saatlerde paylaşırım. Evet dostlar, buraya kadar seyreden herkese çok çok teşekkür ederim. Umarım işinize yarar. Dostlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı her zamanki gibi unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.